Selam arkadaşlar. Önceki videoda size Marco Rubio'nun bu Marco Rubio Amerika'nın eski Blinken'ın yaptığı şeyi yapacak. Yani Dışişleri Bakanı veya Secretary of State, emin değilim hangisi. Galiba Secretary of State yani. Yani sağ kolu gibi düşünün şeyin, Trump'ın. Bir açıklama yaptı. Eski bu arada Cumhuriyetçi Başkanı da kendisi. Yani Porto Rikolu. Ve dedi ki Panama'da Çin varlığı kabul edilemez dedi. Şimdi bu çok kritik, çok önemli tabii ki. Birçok hareketler yapıyorlar bu aralar Trump yönetimi ama özellikle bu Panama konusunda da bayağı ciddiler gibi görünüyor. Şimdi Panama'yı niye istemediklerine geleyim arkadaşlar. Orada yeni bir bilgi edindim çünkü. Şöyle, şimdi Amerika gerçekten bu şeyi bekliyor. Tayvan'daki savaşı bekliyor. Hani yakında onun patlamasını bekliyor. İşte Çin zaten açık açık söyledi yani ben Tayvan benim parçam, yakında alacağım diye zaten açıklamasını yapmıştı. Dostane olacak, olmazsa askeri olarak alırım da tehdidinde bulunmuştu. Şimdi Amerika oradaki bir savaş senaryosunu düşünüyor. Hani bir savaş olması durumunda Panama çok kritik olacak. Çünkü yani Amerika'nın gemilerinin bu Pasifik'le Atlantik okyanusları arasında geçişi hızlı bir şekilde geçiş yapabilecek olması çok önemli olacak. Bu şeyin kötülüğü şu: Panama başkalarının kontrolünde olduğu zaman Panama kanalı, daha doğrusu şu anda aslında askeri olarak Amerika zaten orada hakları var. Yani istediği gibi kullanabiliyor. Ama şöyle bir şey var. Yani orayı kötü bir senaryoda orada çok fazla şimdi Çinli işçi vesaire olduğu için Amerika biliyor ki istediği anda orayı patlatabilir. Hani ve Çinliler. Ve hani bir savaş senaryosunda ki gördükleri, kendilerine ait gördükleri zayıf noktalardan bir tanesi de bu kanalın yakılması, patlatılması. Dolayısıyla hani ona hazırlıklı olmak istiyorlar. Aslında o yüzdenmiş Panama Kanalı'nın bu kadar mesele ediliyor olmasının sebebi son zamanlarda. Ve Amerika hani Kanada'yı, pardon, Panama'yı alırım falan dediği zaman aslında yapmaya çalıştığı şey biraz orayı baskı altında tutmak. Panama'ya laf ettiği zaman en çok buna ses çıkartanlardan bir tanesi Kolombiya'ydı. Çünkü Kolombiya'ya ben gittim bu arada Kolombiya'ya. Kolombiya'da tam gittiğim zamanlarda bunlar işte 3 sene önce falan daha yeni, daha sol görüşlü bir yönetim başa geçmişti. Daha böyle Çin'e yakın bir yönetim başa geçmişti. Zaten hani Kolombiya gibi Çin'e yakın şu anda. Artı bir de Amerika ile Kolombiya'nın arası şeyden ötürü de bozuk. Ya bozuk demeyeyim de şöyle bir tarihleri var, geçmişleri var. Panama eskiden Kolombiya'nın parçasıymış. Ondan sonra Bunlar 1900'lerin başı oluyor sanırım. Özgürleşmek istemiş Panama. Bunun üzerine Amerika oraya bayağı yardım etmiş. Ve o şekilde aslında Kolombiya'dan kopmasına sebep olmuş. O yüzden hani Kolombiya'nın şu anda Panama üzerinde konusunda böyle laf etmesi sebebi de tarihsel bağları biraz. Bir de şöyle bir durum var. Dediğim gibi bir de adamlar yani biraz hani daha pro Çin vesaire olunca hiç o yüzden durmayıp Amerika'ya gidiyorlar ama Kolombiya'da şöyle bir şey oldu orada, iyi bir, olumlu bir gelişme. Hani anlaşma anlamında olumlu bir gelişme. Amerika göçmenler konusunda da Kolombiya ile biraz kanlı bıçaklıydı Trump başa geldikten sonra. Hani bir sürü göçmenlerimiz var falan. Kolombiya'da almayacağız geri falan filan demişti ama sonra orada ne olduysa bir gece de hemen anlaşma yapıldı ve bayağı bir göçmen, yani illegal göçmen Kolombiya'ya askeri uçaklarla gönderildi. Orada da tabii bir sürü gene skandallar oldu. Yok işte demir şeylerle birbirlerine bağlanmış şekilde göndermişler. Bu insani midir, odur budur falan filan dedi Kolombiyalı taraf, gazeteciler vesaire ama sonuçta o problem çözüldü gibi. Kolombiya'ya şu anda illegal göçmenlerini göndermeye başladı Trump. Durum budur arkadaşlar. Onun dışında ama Panama ne olacak göreceğiz. Şu anda o da çok tartışılan önemli konulardan bir tanesi.